Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de mitoz bölünmeden bahsedeceğiz. Bir önceki derste anlattıklarımı çok iyi kafanıza oturtmanız gerekiyor. Çünkü orada anlattıklarımızı burada kullanacağız. Diğer derste ne anlatmıştık? Bazı terimlerden bahsettik. Homolog kromozom dedik, kromatin iplik dedik, sentromer, kinetokor dedik. Hücre döngülerinden bahsettik, kontrol noktalarından bahsettik, interfaz evresini anlattık. İşte orada anlattıklarımızı burada kullanmaya başlayacağız. Şimdi mitoz bölünmenin önce genel özelliklerinden bahsedelim. Mitoz bölünme N, 2N, 3N kromozomlu hücrelerde görülür. Bir önceki dersimizde haploid hücrelere N kromozomlu hücreler dendiğini, homolog kromozomların beraber bulunmadığından bahsetmiştik. 2N kromozomlu hücrelere diploid hücre denildiğini ve homolog kromozomların beraber bulunduğunu söylemiştik. 3N kromozomları anlatmadık ama dedik ki tohumlarda endospermde bulunuyor. Böyle hücrelerde var. Bu hücreler mitoz geçirince N kromozomlu bir hücreye mitoz geçirince yine N kromozomlu iki hücre oluşturuyor. 2N kromozomlu bir hücre mitoz geçirdiğinde yine 2N kromozomlu iki tane hücre oluşturuyor. 3N kromozomlu bir hücre mitoz geçirdiğinde yine 3N kromozomlu iki tane hücre meydana getiriyor. O zaman buradan 3 tane sonuç çıkardık. N, 2N, 3N kromozomlu hücreler mitoz geçirir. Mitoz bölünme sonucunda kromozom sayısı değişmez. Ve mitoz bölünme sonucunda arkadaşlar ikişer tane hücre meydana gelir, unutmayın. Kromozom sayısının değişmediğini, dolayısıyla kalıtsal çeşitliliğin olmadığını ve bunun evrime katkısı olmadığını söyleyebiliriz. Sonuçta iki hücre oluştuğundan bahsettik. Sonuçta oluşan hücre sayısını 2 üzeri n formülüyle buluyoruz. N mitoz sayısını gösteriyor bize. Nasıl hocam diyecekseniz şöyle. Şimdi bir soruda dedi ki size bir hücre bazen kromozom sayısını da verir. 2n eşittir 10 kromozomlu bir hücre. Ard arda 5 mitoz geçiriyor. Bazen kromozom sayısını sorar. Sonuçta her bir hücredeki kromozom sayısını sorabilir. Bazen de sonuçta oluşan hücre sayısını sorar.
Kromozom sayısının değişmediğini yukarıda görüyoruz. 2n eşittir 10 kromozomlu bir hücre ard arda kaç mitoz geçirirse geçirsin mutasyon olmadığı sürece kromozom sayısı, kromozom yapısı değişmiyor, kalıtsal çeşitlilik oluşmuyor. Oluşan hücre sayısını derse işte o zaman 2 üzeri n formülü devreye giriyor. 2 üzeri 5'ten 32 tane hücre meydana geldiğini görüyoruz arkadaşlar. İşte burada 2 üzeri n formülünü oluşan hücre sayısını bulmak için kullanıyoruz. Mitoz sonucu oluşan hücrenin kromozom sayısının değişmediğini söyledik. Kalıtsal çeşitliliğin olmadığını söyledik. DNA miktarının değişmediğini söyledik. Ancak sonuçta oluşan hücrelerin sitoplazma miktarı ve organel sayıları farklı olabiliyor. Yani biri biraz daha az sitoplazmalı, biri daha çok sitoplazmalı olabilir. Bu da aklınızda kalsın. Mitoz bölünme tek hücrelilerde çoğalmayı sağlarken çok hücrelilerde büyüme, gelişme ve onarımı sağlar. Tek hücreli bir canlı mitoz geçirirse zaten tüm vücudu bir hücreden oluştuğu için iki yeni hücre meydana gelir ve çoğalır. Ancak prokaryot hücrelerde mitoz bölünme görülmez. Mitoz bölünmede iğ ipliklerinin oluşması gerekir. Prokaryot hücrelerde iğ ipliği oluşumu gözlenmiyor. Mitoz bölünme çok hücrelerde büyüme, gelişme, onarımı sağlar dedik. Mesela bir yerimiz kesildiğinde orada mitoz bölünmelerle onarım gerçekleşiyor. Tırnakların uzaması, saçın uzaması, kesilen yerin kendini onarması hep mitoz bölünmenin olduğunu gösteriyor çok hücreli canlılarda. Ve mitoz bölünme eşeysiz üremenin temelini oluşturuyor. Mitoz bölünmenin aşamalarına bakacak olursak bir hazırlık evremiz var. Bu hazırlık evresinde G1, S ve G2 evreleri olduğunu daha önceki dersimizde anlatmıştık. Daha sonra mitotik evre görülüyor. Şu ikisine mitotik evre deniyor. Mitotik evre iki tane evresi var bunun da. Çekirdek bölünmesi karyokinez ve sitoplazma bölünmesi sitokinezdir. Şu karyokinez özel bir isim daha alıyor. Esas mitoz bunun adıdır arkadaşlar. Mitoz diye geçiyor. Bu karyokinezde profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri gerçekleşiyor. Mitoz bölünmeyi bazı yerlerde ip, mats diye akıllarda tutar arkadaşlarınız. Bazı kaynaklarda da verir. Bazı hocalar bu şekilde anlatıyor. Sıra önemli çünkü profaz, metafaz, anafaz, telofaz bu sıraya göre gerçekleşiyor bölünme. Ben daha farklı tutacağım derseniz de bir başka şifre Profesör Mete annesiyle telefonlaştı şeklinde aklınıza tutabilirsiniz. Şimdi bu evreleri tek tek işleyelim.
İnterfaz evresini daha önceden görmüştük. Demiştik ki G1 evresi var, S evresi var, G2 evresi var. Buradaki toplamı, yani bu evrelerde olanların toplamı interfaz evresindedir. Biliyorsunuz protein ATP sentezi gerçekleşiyordu. Hücre büyüyordu. Sitoplazma miktarı artıyordu. O yüzden hücre hacimce artıyordu. Organel sayısı artıyordu. Hayvan hücresi ise sentrozom kendini eşliyordu. Özellikle hayvan hücresi diyorum çünkü bitki hücrelerinde sentrozom yoktur. Sentrozomun görevi iğ ipliklerini oluşturmaktır. Hayvan hücrelerinde de bitki hücrelerinde de iğ iplikleri oluşur. Ancak hayvan hücrelerinde iğ iplikleri sentrozomdan oluşurken bitki hücrelerinde iğ iplikleri sitoplazmada bulunan mikrotübül denilen özel proteinlerden, özel yapılardan oluşuyor. DNA kendini eşledi S evresinde. Kardeş kromatitler sentromerlerle birbirlerine bağlandılar. Biliyorsunuz DNA'mız yumak şeklindeydi, kromatin iplik şeklindeydi ve DNA kendini replikasyonla eşliyordu. İki tane şöyle aynı DNA'dan iki tane oldu ama bunlar birbirlerine bağlı. Böyle iki tane çizelim geçen dersimizdeki gibi. DNA'mız şöyle başta bir taneydi. Bir kırmızı bir mavi DNA'mız vardı. Bu DNA'lar kendilerine eşledi ve buradan tutunuyorlar. Çünkü mitoz bölünme olduğu zaman iki tane hücre oluşacak ya. Bunlardan bir tanesi bir hücreye şöyle, diğeri diğer hücreye geçecek. Bunlardan mavi olanı diğer hücreye, bir tanesi de buraya geçecek. Bakın zaten başlangıçtaki hücremiz şöyleydi. Böylece bunlar yan yana duracak ki, sentromerlerinden bağlı olacak ki hücreleri düzgün bir biçimde ne yapılabilsin? Aktarılabilsin. Sonraki evrede tam bir kromozom haline dönüşmüş olacak profaz evresinde. Şimdi mitotik evreyi ikiye ayırdık dedik. Çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi. Gelelim profaz evresine. Profaz evresinde şekil üzerinde zaten görüyorsunuz. Kromatin iplikler yoğunlaşıp bakın kromozomları tam olarak kromozomları oluşturdu. Ve çekirdek zarı çekirdekçik eridi. Arkasından hayvan hücresi ise sentrozom ipliklerini oluşturmaya başladı ve kromozomların tutmaya başlıyor. Yavaş yavaş tutmaya başlıyorlar. Oluşan ipliklerinin bazıları kromozomları tutuyor ama bazıları da boşlukta kalıyor. Bu da aklınızda kalsın. Kinetokorlara bağlanmıyor. Daha önce kinetokorlardan bahsetmiştik. Kromozomların sentromerinde bulunan ipliklerinin tutunmasını sağlayan proteinlere kinetokor deniyor. İşte profaz evresinde yavaş yavaş bunlar tutunuyor ama tam tutunma, düzgün bir biçimde dizilme metafaz evresinde görülüyor. Kromozomlar yan yana ekvator düzleminde tek sıra halinde dizildikleri evre metafaz evresidir.
Burada iğ iplikleri oluştu. Çekirdek zarı çekirdekçik eridi profaz evresinde. İğ iplikleri oluştu. Yavaş yavaş kromozomlara bağlanmaya başladı. Ama tam bir bağlanma değil. Kromozomlar kısalıp kalınlaştı profaz evresinde. Metafaz evresinde ise tüm kromozomlar kinetokorlarından, şuradaki sentromer bölgelerindeki proteinlerden ipliklerine tutundular ve tek sıra halinde ekvator düzlemine yan yana dizildiler. Kromozomların en belirgin olduğu evre sorularda sorulursa size metafaz evresidir. Önemli arkadaşlar. Ve karyotipler bu evrede çıkarılıyor. Karyotip nedir derseniz kromozomların büyüklük ve biçimine göre çiftler halinde görüntülenmesi yöntemidir. Mesela insanda 46 kromozom var. İşte karyotip çıkarılma evresi metafaz evresidir. 46 kromozomu böyle sayabiliyorlar. Biliyorsunuz 47 kromozomlu insanlar var, Down sendromlu insanlar. İşte bu kromozomların karyotipleri çıkarılırsa bu insandaki, o zaman saydığında 46 değil 47 kromozom görülüyor. 21. çift kromozom çift halinde değil 3 tanedir. Normalde çiftler çiftler bulunması gerekirken 21. çift olması gerekirken üçlüdür ve 47 kromozomlu Down sendromlu bireylerdir arkadaşlar. Anafaz evresinde şimdi bunlar homolog kromozomlar, eğer 2N kromozomluysa homolog kromozom da olsa, N kromozomlu olsa da homolog yok. Kromozomlar ekvator düzlemine yan yana dizildiler. Şimdi metafaz evresinden sonra anafaz evresi var. Bu iplikleri kısalmaya başlayacak. Kısalınca zaten bu sentromerleri zayıf bir bölgeydi ve bu kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilecek. Hangi evrede? Anafaz evresinde. Anafaz evresinde görüyorsunuz kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilmeye başladı. Sentromerlerinden bölündüler kromozomlar ve kardeş kromatitler zıt kutuplara çekildi ve artık ben bunlara kardeş kromatit ya da kromatit demeyeceğim. Bunlara kromozom diyeceğim. Kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıktı. En baştaki hücremiz 2n eşittir 4 kromozomluydu. İsterseniz tekrar göstereyim. Bakın burada 1, 2, 3, 4. 2n eşittir 4 kromozom var profaz evresinde. Metafaz evresinde yine 2n eşittir 1, 2, 3, 4 kromozom vardır. Ama anafaz evresine geldiğimde bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kromozom vardır. Bunu artık 2n diyemem. Bazı kaynaklarda buraya 4n eşittir 8 yazar. Yani iki katına çıkmıştır geçici olarak ama. Kromozomların bağlı olmayan iplikler var. Bakın burada ipliklerini görüyorsunuz. Bazıları kromozomlara bağlı değil. Bu hücrenin uzamasını ve boğumlanmasını sağlayacaktır sitokinez evresinde.
Evet, telofaza baktığımızda profazın tersi, çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluştu. Dikkat edin, kromozomlar tekrar kromatin iplikler haline dönüşmeye başladı. İğ iplikleri kayboldu. Kromozomlar kromatin iplikleri oluşturuyor. Çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşuyor. Bu bir hayvan hücresi olduğu için hafif bir boğumlanma gözleniyor. Bunun arkasından sitokinez gerçekleşecek ama bitki ile hayvan hücrelerinin sitokinezi yani sitoplazma bölünmesi birbirinden farklıdır arkadaşlar. Bitki ve hayvan hücrelerinde sitokinezin gerçekleşmesi şekli farklıdır dedik. Bakın hayvan hücrelerinde dışarıdan içeriye doğru boğumlanarak gerçekleşirken bitki hücrelerinde sitokinez içeriden dışarıya doğru selüloz birikimi orta lamel denilen bir yapının oluşmasıyla gerçekleşir. Bitki hücrelerinde boğumlanma olayı gerçekleşemiyor çünkü hücre çeperi, hücre duvarı boğumlanmayı engelliyor. Bu nedenle içeriden dışarıya doğru orta lamel oluşumuyla gerçekleşir. Bitki ve hayvan hücrelerinin bölünmeleri arasında iki tane fark vardır. İkisini de aslında anlattım. Biri iğ ipliklerinin oluşumudur. Hayvan hücrelerinde iğ iplikleri sentrozomdan veya sentriyolden oluşur der. Bitki hücrelerinde sentrozom yoktur. Sitoplazmadaki mikrotübüllerden, özel proteinler diyebilir, mikrotübüller diyebilir, bunlardan oluşuyor. Sitokinez yani sitoplazma bölünmesi de farklı. Hayvan hücrelerinde dışarıdan içeriye doğru boğumlanarak, bitki hücrelerinde ise içeriden dışarıya doğru orta lamel, ara plak, hücre plağı denilen olayla, yapıyla gerçekleşiyor. Eğer bir hücrede çekirdek bölünmesi olur, arkasından sitoplazma bölünmesi olmazsa böyle kalırsa çok çekirdekli hücreler meydana gelir. Bu olaya da endomitoz denir. Mesela paramesyumda bir büyük bir küçük çekirdek vardır. Bir hücrenin içerisinde iki tane çekirdek vardır. Bunun oluşması endomitozla olmuştur. Paramesyumda çekirdek bölünmesi olmuş ama sitoplazma bölünmesi olmamış anlamına geliyor. Evet, mitoz bölünme de arkadaşlar bu kadar. Umarım sınavlarda katkısı olur. Şimdilik dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde eşeysiz üremeyi işleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.